Selamlar dostlar, yeni bir video karşınızdayız. Mythic Force'umuz gelmiş. Hemen şuradan bir Mythic Force'umuzu basacağız. sekiz K U C'mizi bastık. Bakalım günün ilkini. dört tane taşımız var şu anda elimizde. Bakalım bugün güzel setler gelmiş. Akülü zırh seti, emojileri çok güzel. Şöyle ölüm makinesi seti. Bu bakalım şansımıza güzel şeyler çıkabilir. iki tekli yap çık. üç kere U C'ye çık. iki kere onlu yap çık. Sonra onlu bas. iki, üç. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir takipleri alalım sizden ricam. Biri şöyle yapalım. iki. Üçüncü de şunu bastık babacım. bir, iki, üçüncü de basıyoruz baba. Hemen bakalım ne geliyor. Hadi tek de tek de vuralım bir şeyler. Neyse. Neyse bir şey yok. iki onlu geçli, iki onlu geçsiz. Ben öyle çıkardım. Hadi iki onlu geçli, iki onlu geçsiz yapalım. iki onlu geçli yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Hadi iki tane de geçsiz yapalım. Hadi ver baba bir şey. Hadi. bir, iki. Şöyle üçüncüyü vuralım. Umarım güzel bir şey verir. Baba hiçbir şey vermedi. Şunları bir alalım. Belki bir işe yarar. İnşallah bir şey gelir. Direkt bas, bir şey yapma. Şunu da alalım. Taktik yok diyorlar. Hadi bir tane de şöyle günün ilkini vursak mı diyeceğim. Bir günün ilkini vuralım bakalım. Bir tekli bir onlu yapalım. Baba hadi bir tekli bir onlu vurduk. Hadi güzel bir şey ver. Oo, iki tane birden verdi. Bak. Bir, iki, çok iyi. Bir şey, bir tane de kıyafet ver. Hadi. Yapma be. Neyse bunu çok güzel. İki tane birden verdi. Hadi. <laughs> Reis. Hadi gene bir tekli bir on deneyelim. Bir. İkinci tekliyi vuralım sonra.
Şöyle bir tane de onlu vuralım. Gördüm. Hadi güzel bir kıyafet ver babacığım. Hiçbir şey vermedi gene. Bir geçti vuralım mı? üç tane. üç tane geçti vuralım mı? Bir üç geçtiğimizi vuralım bakalım. Belki umarım güzel bir şey verir. üç tane geçti vuralım bakalım. Hadi güzel bir şey ver baba ya. Baba hiçbir şey vermiyor ya. Bismillah hadi ver. Bir çıkalım. Hadi bir tane de şöyle iki, iki tane tekli vuralım, sonra bir onlu vuralım ya. İki tekli bir onlu vuralım. Bir, iki. Animasyonu geçsiz. Bir tane de onlu vurduk mu? Hadi bir kıyafet ver baba ya. Neyse. Abi dinle. üç tek U C yerine gir. Onlu bas. üç defa tek. Şöyle bir, iki, üç. Bir defa şöyle gir. Baba bir defa da onlu bas diyor. Hadi bakalım. Bir tane verdi. Baba. Tamam on tane oldun. Eyvallah. üç K gitti. Daha hiçbir şey gelmedi. Hayır bir tane de İshak açalım. Hadi bakalım. Açtık. Bir şey gelmedi gibi ya. Baba. Tövbe tövbe. Baba hiçbir şey vermiyor. Bir kıyafetim miyafetim değiştirsek, bir şey mi yapsak? Baba vektörü giyelim, belki bir işe yarar. Fakir der bize YouTube. Canım YouTube bize bir fakir de. Hadi canım biz fakiriz, tamam mı? Bak şuradan giriyoruz. Gir şöyle. Ben seni istiyorum baba. Sonra giriyorum şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Neyse yeterli. Bir tane vurduk. Hadi ver bir şey baba ya.
Ben bu tavayı kullanacağım ha. Ben bu tavayı kullanacağım. Kaç gün oldu? Bir elli gün oldu herhalde. Bir elli gün oldu herhalde. Victor'u kullandık. Onur Reis kesene bereket. Dur bu, bu defa da şunu değiştirelim baba. Ne diyor abi? üç tekli vur sonra çık geçti iki on iki tane onlu bas. İshak'cığım kesene bereket. Abi üç tekli vur sonra çık. Geçti iki tane onlu bas. Yap abim. Şarkı mı? Şarkı yok. Şarkısız olsun. Abim geçti vurursak bakalım neyse. üç tane geçti vuralım. üç tane tekli vur. bir bir iki üç. Kendimizi kandırıyoruz gibi geliyor da hadi. Geldim. Baba bir onluyu vurdum. Çıkmadı. Bir tane diyor yedi tekli iki onlu diyor. yedi tekli iki onlu vuralım baba. Hadi bakalım. bir iki üç dört beş altı yedi. Bir tane geçti vuralım. Bir tane geçsiz vuralım hadi. Ver baba bir şey ya. Hiçbir şey vermiyor. Ardı beş onlu vur baga girsin. Bir tekli bir onlu. Baba bir dakika şimdi beş tane vurayım. Animasyonu geç. iki onlu yeminle çıktı. Yeminle çıkmazsa var ya. bir Çıktı şu anda. Bak. Arda arda beş animasyonu geç yap. Onlu. Baba arda arda beş onlu animasyonu geç yap çıkacak. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. bir K gelecek. Bakalım umarım çıkar. bir iki üç dört beş. Evet, şu anda çıktı arkadaşlar. Ben yayını kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ee, ne? dört tekli bir onlu. Hadi dört tekli bir onlu vuralım baba. bir iki üç dört. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizim dualarımızı kabul eyle. Bir tane destansı ver. Başka bir şey istemiyoruz hadi. Ver hadi baba ya. <sighs> Neyse. Buna da şükür. Allah'a şükürler olsun. Duamız boşa çıkmadı. Ama yanlış dua ettik herhalde. <laughs> Çıka çıka bu çıktı. Bir dakika. Ne, ne alabiliriz? Beşlik ne var? Ancak kafa, pardon yani başlık alabilirmişiz. Ee, bir çık gir yapalım baba ya. Bir çık gir yapalım aynen. Oo, B K da alınabilir ha. Bir çık gir yapalım bakalım. Şöyle bir çık gir yapalım. on dört tane oldu. Kaldı iki bin yedi yüz U C. Hiçbir şey çıkmıyor. Vere vere ne verdi biliyor musunuz? Sadece şu, nerede o? Nerede o? Çanta da yok. Çanta çıktı sadece. Başka san-, Meri demiş ki bir başka sandıktan bir tane açsana. Bakalım şunu açayım mı? Günün ilkini bir deneyelim buradan. Sonra tekrardan orayı açmaya gidelim. Bir tane günün ilkini deneyelim burada. Baba ver bari bunu ver ya ver. Bu da olmadı. Neyse hadi geçelim buraya tekrardan. Ne kaldı? iki bin yedi yüz. Şöyle bir Askeri sandıktan kötü şans at. Arıncım hoş geldin, merhaba. Şöyle bir askeri sandığa girelim. Mericim bize bir şans diler misin? Şöyle biraz askeri sandıktan bulalım. Şöyle biraz şundan vuralım baba. Vur vur vur. Biraz şundan açalım. Arıncım kesene bereket. Hadi ver. Açtık hadi. Şimdi bismillah. İçim rahatladı bak. Şu an içim bir rahat. Ben de çıkacağımı hissettim ben şu an. Tamam mı? Bence bir güzel çıkacak. Hadi inanıyorum ben baba. Hadi baba bir tekli bir onlu vuralım. Ne diyorsunuz? Ondan önce şöyle takip etmeyenler sol üstten bir takip etsin babacığım. Takip etmeyenler şöyle sol üstten bir takip edip ekranlar çift tıklarsanız çok çok sevinirim. Hadi bismillah. Bir tane tekli vuralım baba. dört onlaç gelir. İnşallah şuraya geçe. Animasyonu geç yapayım mı? Bir an Zeze'yi gördüm çocuk yerine ya. Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim çocuk zannettim. <laughs> Bak yaprak işareti var ya, bir an çocuk zannettim. Zeze zannettim onu. Şöyle bir helal olsun. Bir tane bastık baba. Hayır ben böyle şeye. Ver dört tane. Baba basıyoruz hiçbir şey vermiyor. Hadi ver baba. Baba bir tane çıktık şuradan, şuraya girdik. Sonra bir tane şöyle vurduk baba. Ver hadi bir şey. Abi tekli aç. Evet. Şöyle bir ekranlara bol bol çift tıklayalım. Va- şansı yok vallahi abi. Vallahi ben de bilmiyorum. Şans yok herhalde. Bakalım kaç tane tekli deneyebiliriz. Şöyle biraz tekli vuralım. Ne diyorsunuz? Animasyonu geç yapalım. Animasyonu geç. Şöyle bir basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Abdest aldık. Bak abdestimizi aldık geldik. Bismillah. Şöyle bir bir iki üç hadi ver bir şey baba. beş hadi. Ben de diyorum niye çıkmıyor? Sinan gelmiş.
Babacım bir durun. Baba kaç oldu? bin yedi yüz oldu. beş tane daha basalım. bir. dört tane kaldı baba. dört tane. iki. üç. Hadi ver bir şey artık. dört. beş. Yok vermiyor. Abi U C'ye iki kere tıkla. Bir tane tekrar sonra bir de U C'ye tıkla. Bir onlu aç. Gelecek eminim. Baba bir tane onlu vuralım. Baba ver bir tane şunu ver bari. Bir tanesini ver, rahat edelim bak, huzura varalım artık ya. İtopya'yı ver, bir şey ver. Kullan diyelim mi? Ba- baga sokman da yolu yok ki. Yok değil mi? Bismillahirrahmanirrahim, hadi bastık. Yok gelmedi. Geç açık kalmış Allah'ım yarabbim. bir şöyle bir deneyelim. iki üç bir iki üç iki üç on tekli üç onlu. Baba bir. Hadi bir taktik hadi. iki üç dört beş altı yedi. Bismillah hadi. Bir tane ver hadi, bir tane daha ver bari ondan. Hadi bir tane daha ver. Baba yok vermiyor. Ka- oldu on sekiz, çok iyi. İki tane kaldı. İki tane de ver bari. İki tane kıyafetimizi alalım. Şimdi hemen tekrardan girelim baba. Direkt bir tane onluyu vuralım. Allah'ım. Yok vermiyor. Yüz destans hesap ne güzel. İnşallah daha fazlası olur. Baba bir kıyafeti çıkartalım. Şunu bir giyelim baba. Parçacık birleştir. Kaç tane oldu ki? otuz tane olmuş. Tam otuz. Bir tane kalmış. Son bir. Hadi babacım bak. Arkadaşlar takip etmeyenler var aranızda. Sizden ricam herkes bir takibe basarsa çok çok sevinirim. Şöyle bir. <clears throat> Bak bir tekli iki onlu vur çıkar diyor.
İki tek biyon diyor. Hadi taktik yok baba. Bam bam bam. Hadi vuralım baba. Hadi ver ya. beş tane direkt üstte vuruyorum. Hasan'cığım kesene bereket. Çok teşekkürler. Baba çok güzel. Şunun yirmi tane oldu. Hasan kesene bereket. Çok çok teşekkürler. Çok sağ ol. yirmi tane oldu. Şimdi kaldı. Hayırlı olsun. Baba çok güzel. yirmi parça kaç ucu? sekiz K. Geçti, vuralım mı direkt? sekiz K U C'ye yirmi tane parça. Geçti direkt sekiz yüzü vuralım mı? Vuralım hadi. Geçti dört tane üstte vuralım. Belki bir şey verir ya. Ne diyorsunuz? Hadi vuralım. Hadi bismillah vurduk. Baba bir. Hadi ver bir şey ya. Hadi babacığım bir şey ver. Son saniye bir şey ver hadi. Verdin hadi. Babacığım bir tane kıyafet. Bir tane kıyafet. bir, iki, üç. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. İnanmayacağım tabii ki. Hadi verdi baba. Hiçbir şey vermedi. yirmi iki tane oldu. Sizce ne alır yirmi iki tane? Arkadaşlar sizden ricam takip etmeyenler şöyle sol üstten takibe basarsa çok çok sevinirim. Bir tane ölüm makinesi alalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun babacığım. Şöyle bir aldık. Şimdi kuşanalım baba. Tamam.